Ekran başındaki arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de yayınımızda sizlerin karşınızdayız. Yayına bir beğeni bir paylaşım bırakırsanız çok mutlu edersiniz beni ve sizleri. Evet, Ranka devam, sizlere selam diyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Gebzeli ve Ahmet'le beraberiz. Ve 4'e 1 bugün Rank'la devam ediyoruz. Hadi let's go. Gebzeli sesini arada bir aç ha. Başlattım.
Tamam tamam.
Ben hala paylaşımlardayım.
Gördük paylaşımlarını abla.
Yapıyorum daha güzelim.
Ben de bir çayımı alıp gelsem. Bir dakika.
Olur olur.
Sen kapattın mı?
Şimdi kapattım.
Tamam. Ben yayındayım zaten. Tamam, Fatma ablayla yayın yapıyoruz. Fatma ablamdan yayın yapıyoruz. Ama
Hüseyin Salim hoş geldin. Nasılsın Hüseyin Salim? Haritaya da bakmadım. Direkt buraya atlayalım. Kameski'ye atladık arkadaşlar.
Geldim.
Ben ön tarafa geçeyim, siz arka taraftaki hangarlı tarafa geçin o zaman Ahmet. Orada iki kişiye loot çıkıyor.
Olur.
Bu ön taraftan o kadar çıkmıyor.
Ah, tam yukarıya çıktım düşer. Ve bu kıyafetin de eteği çok iğrençmiş ya Ahmet.
Ne o?
Koştukça böyle öne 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 gidiyor.
O benim elbisem değil ki, o senin elbisen.
Ya benim elbise senin değil zaten. Benimkini anlatıyorum ben de.
Nerede çıkarttın onu?
Arabadan çıktı.
Arabayı açtın yani.
Ahmet hoş geldin. Araba iki tane çıktı ya.
Aa iyi.
İki tane arabam var ya. Yani iki daha geldi. Şu ana kadar 8 tane mi arabam oldu? Daha mı fazla bilmiyorum ki.
Araban çok ya.
Saymakla bitmiyor. Arabam çok ya. Ben şu son 2 ayda şeylerde şansım vardı.
Ne güzel işte.
Çıktı. Ses hiç mi yok? Nasıl ses yok ya? Yayında ses yok diyorlar.
Sesim var ya. Bakayım bir deneyim.
Ses ses ses.
Bir dakika.
Ses ses ses. Evet ya. Sesim yok.
Sesin yok abla. Evet.
I got supplies.
Düzeni. Ya ne yaptılar yine ya?
Ayarlarla oynamışlardır.
Ya yok dün oyun şey yaptı. Ayarlar. Ses. Evet ses ayarlarım kapalıymış bak.
Şimdi konuş bakayım.
Mikrofon. Uygula. Ses ses ses. Ses var mı arkadaşlar şimdi? Ahmet ses var mı? Duyuyor musun şimdiki bir şey? Ahmet.
Sesin yok abla. Yok yok, sesin yok.
Yok mu hala?
Senin sesin var ya. Var senin sesin ya, nasıl yok?
Oyun
Yok yok ya, yayında yok yayında. Yayında yok.
Ha.
zaten bildirim de gelmedi ya. Şimdi geldi sesin.
Nasıl? Yok geldi şimdi geldi mi sesim?
Ses var mı şimdi Ahmet?
Konuş bakayım.
Konuşuyorum şu an. Az geliyor diyor.
Yo, geldi şimdi. Geldi mi sesim?
Geldi geldi abla geldi.
Ses var mı şimdi?
Geldi diyor.
Geldi. Tamam ne sesi.
Aa, ben şimdi kendi sesimi duyuyorum. Ya dün bilgisayar update yaptı. Update de kapatmış kendiliğinden ya.
Kapatır.
Demin oyunda da gelmiyordu Ramazan'la eşleştiğimizde. Bu arada arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yayına bir beğeni bir paylaşım bırakırsanız mutlu edersiniz bizleri.
De bize araba lazım ha.
Buluruz ya. Aslında yukarıda yok muydu?
Araba aşağı indim ama dedim araba bulurum diye.
Ben evleri lootlanmadım daha. Ses ayarlı yüzünden lootum olmadı yani. Tamam, elimde bir Scar 60 mermiyle var ama siz gezdiniz mi buraları bilmiyorum.
O, o MP veri sana aa burada şey var.
I got supplies.
Var, o UMP var.
Bende de var. 80 tane mermisi var.
Şu eve bir gireyim bir bakayım ya. Ya UMP mermim fazla. 200 geçkin mermim var. Şükür. Aha gene geldi. Kesene bereket. Kesene bereket kanka. Bizon da varmış.
İleride araba
Silah olmayan.
ben ileri doğru gidiyorum abla.
Ben de gidiyorum. Geliyorum, hadi gidelim. Ne scope var ne bir şey var. Hiçbir şey yok.
Dedim acaba araba şey yaparız dedim ama.
Chat nasılsınız bakalım? Biraz sohbet edelim bugün ya. Taç olacağız mı acaba bugün? İnşallah oluruz.
Bot atıyor. Aha bot atıyor.
Ahmet ön...
İnternet tatlı ya.
Valla uzandım öyle abla, çay içtim, kahve içtim. Sen ne yapıyorsun? Hay Allah. Ya abla şey oldu. Sana yaptıkları bulgurlu falan biraz aldık. Akşama yetmedi, aldık. Sonra diyor ki o zaman ondan sonra Şeyde kalan ya da boşalttılar yoklar içinden. Ben hiç bakmadım ne kadar aldı, ne kadar şey yaptı,
Yine bıraktı ya. Ahmet yapma bunu ya. Fatih Gülüm hoş geldin.
Abla bendir ya, benim internet attı ya.
Bot gibi kaldım vallahi orada. Ben de diyorum niye sıkmıyor bu? Bebekleri birleştirseniz Ahmet şurada.
Marked a location.
Keskin çıkacak mı bir bakın. Yok ya bu kıyafetle koşulmuyormuş. Ucuz marketimiz de var. Ses iyi geliyor diyor, süper ya.
Sen kıyafeti değiştirirsin abla.
Ben bir el sonra değiştireceğim çünkü çok rahatsız ediyor. Önü sanki yüzüme vurmuş gibi.
Bebek bir tane kalmış.
Ete uzun geldi ete. Ete çok uzun geldi vallahi ya. Ya yapıyorlar bir işte. Adam gibi yapmıyorlar ki. Bir M4 vermedi ya. Dipçik her yerde geziyor. Bizon kullanmak isteyen varsa bak burada bizon var.
Marked a location.
Belki
Deseydi silahın ne bilmiyorum ki. Tekrardan kesene bereket kanka.
Belki düzeltirler abla şu oyunu ya.
Yok kankam silahım yok.
Benzin bulan benzin alsın.
Gel gibi oyun ama işte ne bileyim ya.
I got supplies.
Güzel yapmışlar şarkıyı ya.
Bende 3x var ha. Mesela 3x vereceğim.
Alabilirim. Bende yokmuş bir tane.
Burada arabamız da var.
Ha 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 ha.
Marked a vehicle.
Bende 6x var kanka. Sende fazlaysa istersen başkasına ver.
M24 işaretledim ha.
Ben M24 işaretlemiş.
Al istersen Ahmet.
Nereye işaretledin abi?
Marked a location.
Oh M4'ümü de buldum. 6x'imi de taktım. Daha evin orada, küçük kulübenin orada görmüyor musun Ahmet?
Ne şey mi?
Nereye işaretledin diyor.
Watch out!
Adamın işareti belli oluyor.
I got supplies.
Yok karşıda. Karşıda karşıda. Teminki evin orada görmüyor musun Ahmet?
Bir dakika abla. Ben burada M4
En kötü
I got supplies.
çekiyorum ha.
geçmişine bak, geçmişine alan yürüdü.
M4 çektim ya.
Geçmişine bak.
Valla bugün Şeyma doktora
Aa, mermi çekeyim ben ya. Mermi çekmeden nereye gidiyorum ki? Ama önce bir bakayım neyim eksik. Onları al.
Ben gideyim şunu 2 dakika alayım da geleyim ya.
Fırçala. O çek. Bekle para. Bin arabaya bin. Bin Ahmet bin. Alana gideceğiz senin yüzünden.
Gidelim bakalım ya. Alalım mı? Hadi.
Bunun mermisi yok.
Mermisi, gel ben sana atayım mermi.
Marked a location.
Gel gel gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Gebzeli gitti bile.
Ucuz markette var ya 7.62.
Aa, götürseniz beni.
Var var, bende var ya.
Gel gel bin bin bin.
Ben atacağım sana. Abla ben sana atacağım. Bende DBS var, DBS.
Gidiyor gidiyor bak.
Ben botu vurmaya çabaladım da.
Canına bas, canına bas.
Bot da yattı göremedim ya. Basacağım da hani yok. Yok.
Aa gel.
Ha var.
Ne 7.62 mi?
Hadi gidelim. Gidek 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 buldum.
Aa attım.
Yürü yürü yürü. Oo, bir sürü kekit toplamışım ya. Canını niye sıktı o arkadaşın ya?
Nereye gidelim?
Alanla yavaş yavaş devam kanka. Bak bu taraflara doğru git.
Ben o tarafa gideceğim.
Alanla beraber gidelim yani. Allah Allah, niye sarmıyor ya? Şöyle. Giremiyor. Benzin basıyorum ben.
Tamam.
Bas bas.
Canımı da basıyorum. Sakin kanka, sakin.
Hı hı.
Heyecan bastı galiba. Kürşat Aydan hoş buldum, teşekkürler demiş. Hoş geldin.
Alınca laf söylerken oldu.
Yani ondan bir şey yapmadım. Orada dedim
Fazla 5-6 56'm yok. Dur burada kanka.
Benim de yok.
Burada duracağım.
Bir de benzin bulalım. Ahmet benzin bulduğunda al, kurban olayım.
Var orada benim.
Tamamdır.
Marked a location.
En azından bagajın içine koyun birer tane.
Şey de dedi ki
Hani yanınızda taşımak istemiyorsan.
bak sana değil
Aynen mantıklı olabilir.
söyledim ne ona söyledim dedim.
Mantıklı zaten.
Hani sana laf söyledim diye seni korudum dedim. Yani biz de dedim Ahmet Efe'ye söylerken dedim o şeyine göre laf yerine geldiği zaman söylenir dedim.
Bir tane bir şey bulamadık. 7.62 şeyden daha fazla 5.56'dan şuraya.
Küstüm
Sadece onu topluyor.
hani suratımı astım. Sonra öğlenden sonra hiç konuşmadı bana.
Yok. Bulut yok.
Usta geliyor geliyor.
Buradan baktınız mı?
Araba haberi.
Geliyor laf atıyor bana. Ben hiç cevap vermedim.
Harita arabayı ters gösteriyor.
Ondan sonra şeye gitti.
Neler yaptı chat diyor.
Bir tane dedim
Ben direkt basıyorum.
baksana dedim
Güzel bir araba bulsak da şöyle bir sedan medan. Yeni arabamızı da denesek ya.
Olur.
O da biliyordu. Dedim
Güzel sürüyor, güzel.
Burada bir garaj var. Bakalım orada. Açmış mı bakalım. Garajı açmışlar mı bakalım.
Aynen. Bakalım bakalım. Şu yeni sedanımı bir deneyelim burada da. Kapalı kapı burada var yüzde.
Kapı kameraysa aslında verem.
Var var. Toros çıkartıyorum.
Sedanı açın, sedanı.
Toros.
Sedan sedan.
Toros işte de. Bu mu araba?
Hadi bakalım.
Devam.
Evet.
Devam.
Devam. Ahmet sür.
Ben neymiş ya? Ha. Araba güzel ha.
Çok sesli ama.
Evet.
Güzel güzel. Arabam çok güzel.
Süper araba.
Ahmet bir yerde loot yapacak yere götür. Bak Toki'ye götürüyorsun. Gebzeli sen al aracı.
Marked a location.
Bir dakika dur, bir dakika dur.
Bizi öldürür yoksa.
Sana söyledim.
Toki dolu.
Neden hepimiz dedi yiyip içiyoruz dedi.
Mustafa abisinden de güzelmiş ya.
Aha benim internet attı.
Dedi. Bu lafta bir şey yok ki dedi. Kadın seni korumuş dedi. Kötü olmuş dedi. Ondan sonra sinirlendi gitti gidelim, tamam mı? Ha, sinirlendi. Bana değil ona sinirlendi. Siz dedi burada insana huzur vermiyorsunuz dedi. Bu lafta bir şey yok ki dedi.
Lafımı bitirmem. Ondan sonra ben yine konuşmadım. Akşam Hüseyin yemeğe geldi. Diyor Türkan abla diyor pembe ablaya baka baka senin de suratın inmiş aşağı diyor. Ne oldu sana diyor. 2 dakikada gitmiş dedi, tamam mı? Pembe gibi olmuş suratın dedi. Zorla gitti. Hüseyin dedi başım ağrıyor dedim. Bir şey yok dedi. Eksperlerde Hüseyin yok mu bizim? O. Ondan sonra hiç o da bir şey söylüyor. Başım ağrıyor dedim. O yüzden suratım iyi misin dedim. Başım ağrıdığı için öyle dedim.
Toki'de çatıdaydı.
Marked a location.
Büyük binada.
Ben böyle sonra bir interneti kapatıp açacağım abla ya.
Olur olur. Sorun değil. Aha, adamlar çatıda. İki kişiler. Üç kişiler. Biri pencerede, biri şu çatının üstüne yattı, biri de karşıki balkonda.
Marked a location. Marked a location.
Aha yatamıyorum. Ne oldu?
Aa, gene.
Çok pis sıkıyorlar. Aha arka geldi. Arka geldi.
Ya ben öldüm.
Çok geç söylüyorsun Ahmet ya.
Donmuşum ben abla.
Ah Ahmet'im ah.
Allah Allah. Ah oyun ah.